Sayın velilerim, değerli ve sevgili öğrencilerim, öncelikle hepinize merhabalar. Tüm dünyada olmakla beraber ülkemizin de içinde bulunduğu bu süreci umarım en iyi şekilde atlatırız. Evde geçirdiğimiz bu süreci en iyi şekilde değerlendirmek bizim elimizde. Müzik ruhun gıdasıdır ve bir enstrüman insanın en iyi dostu olabilir. Bu şekilde çok güzel bir zaman geçirebiliriz. Şu an için yapacağım şey ise herkesin de bilmekte olduğu bir türküyü ufak hikayesiyle beraber seslendirmek olacak. Bu duruma, bu olaya sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Eğer ki enstrüman çalabiliyorsak bize bir video yollayabilirsiniz ve bu şekilde katkı sağlayabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Ufak hikayemize gelince seslendireceğim türkümüzün ismi Gesi Bağları olacak. Kayseri'de annesiyle yaşayan genç kız Kayseri iline bağlı Gesi kasabasına gelin gider. O zamanın şartlarında ulaşım zor olduğu için genç kız Kayseri'ye gidip gelemez. Annesine olan özlemi onu çok üzer. Kocası ise vurdum duymaz ve gamsız biridir. Genç kızla hiç ilgilenmez. Aradan zaman geçer ve bir çocukları olur. Çocuğuyla avunmaya çalışır ama nafile, annesine olan özlemi bir türlü dinmemiştir. Annesinden hiç haber alamadığı için çok üzülmektedir. Aylar, yıllar geçer ve bir gün annesinden olumsuz bir haber gelir. Genç kız üzüntüsünden Gesi'nin güzel bağları arasında hem ağlar hem de e, dilinden şu cümleler dökülür. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa şu dünyada zulüm var. Atma garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.